Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve bihi nesta'in ve billahi tevfik vel isti'ane. Elhamdülillahi'llezî ve kefa ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin Mustafa ve ala alihi ve ashabihi ehlis sıdkı ve safa. Bizleri yoktan var eden, varlığından haberdar eden, türlü türlü nimetler veren Allah'a hamd ederek, Fahri Kainat aleyhissalatü vesselam Efendimiz'e salat ve selam getirerek, siz kıymetli gönül dostlarına canı gönülden bir merhaba diyerek programımıza başlamış olalım. Mevla Celle Celaluhu nasip ederse inşallah bugün namazın vücub şartlarından bahsedeceğiz. Namazın rükünlerinden, namazın şartlarından bahsedeceğiz. Bunları ele alacağız inşallah. Kimlere namaz farzdır? Namazın vücub olabilmesinin şartları nelerdir? Hangi durumlarda insana namaz farz olur? Namaz ile mükellef olan kişiler kimlerdir? Bunlardan inşallah bahsedeceğiz ve namazın farzlarından bahsedeceğiz inşallah. Namazın dört tane vücub şartı var. Kişiye namazın farz olabilmesi için şu dört şartın olması, yerine getirilmesi lazım. Bunlardan birincisi Müslüman olmak. Müslüman olmayan, ehli iman olmayan birisine namaz farz değildir. Bir kimsenin üzerine namazın farz olabilmesi için, namazın vacip olabilmesi için ehli iman olması, Müslüman olması lazım. İkincisi ise balik, yani ergenlik çağına girmiş olmasıdır. Ergenlik çağına girmeyen, sabi ve mümeyyiz olan insanlara, çocuklara namaz farz değildir. Namazın diğer bir şartı, vücub şartı, vacip olabilmesinin, farz olabilmesinin şartı kişinin ergenlik çağına, buluğ çağına ermiş olmasıdır. Bu ya belirtilerin hasıl olmasıyla meydana gelir ya da belli bir yaşa geldikten sonra artık kişi ergenlik çağına girmiş olur ki o da kitapların tabiriyle kız çocuklarında dokuz yaşından on beş yaşına kadar, erkek çocuklarında ise on üç ile on beş yaş arasıdır. Bir kişi, bir çocuk on beş yaşına girer girmez eğer ergenlik belirtilerinden herhangi bir belirti olmasa dahi o yaşa girdikten hemen sonra artık ergenlik çağına girmiş sayılır ve mükellef sayılır. Üçüncü şart ise akıllı olmak, yani aklı selim olması, deli olmaması ve aklının başında olması gerekiyor namazın farz olabilmesi için. Dördüncüsü ise bu da kadınlarla ilgili olan durumdur ki hayız ve nifas diye tabir edilen kadınların aylık halleri veya doğumdan sonra meydana gelen hallerinden temizlenmiş olması. Eğer bir kadın bu hallerinden arınmış, temizlenmiş değilse o kadın her ne kadar Müslüman olsa da, akıllı olsa da, ki ergenlik çağına girmiş olur zaten, ergenlik çağında olsa da o kadına namaz farz değildir. Onun için bu üç şartla beraber bir de kadınlarla ilgili olan hayız ve nifastan kadının arınmış olması lazım namazın vacip olabilmesi için. Kişi bu dört tane şartı taşıdıktan sonra artık o kişiye namaz kılmak farzdır. Allah-u Zülcelal'ın emridir. Fahri Kibriya Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin emridir. Ayetle sabittir. Kişi bu şartları ihtiva ettikten sonra artık beş vakit namaz, eğer erkek ise cuma namazı o kişiye farz olmuş olur. Namazın bazı sıhhat şartları vardır, bazı da rükünleri vardır. Aslında rükün ile şart ikisi beraber topluca ismi farzdır. Bu iki farzı birbirinden isim olarak birbirinden ayıran sebep şudur. Şart bir işe başlamadan önce o işin olmazsa olmazı olan şeylere, o işin fiillerini meydana getirmeyen şeylere şart deniliyor. Örneğin abdestli olmak namazın mesela şartlarındandır. Rükün ise o farzı meydana getiren rüküdür, secdedir, tehiyyattır namaz için mesela. Bunlar rükündür. Namazın içerisinde farz olan şeylerdir. Biz bunlara rükün diyoruz. Namazın sıhhat şartları ve namazın rükünleri nelerdir? Bunları inşallah ele almaya çalışacağız, anlatmaya çalışacağız dilimizin döndüğü kadarıyla. Namazın şart şartları beştir. Hanefi mezhebine göre altı ama Şafii mezhebine göre sıhhat şartları, namaza girmeden önce e, farz olan şeyler beştir. O da çocukken hepimizin ezberlediği, atalarımızın bize öğrettiği hadesten taharet, necasetten taharet, setri avret, istikbali kıble, vakit. Bu Şafii mezhebinde bu beşi, Hanifilerde bir de e, ek olarak niyet de şartlardan sayılıyor. Ama Şafii mezhebine göre niyet namazın şartı değil, namazın rükünlerindendir. Hadesten taharet, manevi kirden temizlenmek. Bu namazın sıhhat şartıdır. Manevi kir ne demektir? Kişi eğer cünüp ise cünupluktan arınması, eğer küçük abdest diye tabir edilen namaz abdesti yok ise de namaz abdesti alması namazın sıhhat şartlarından birincisi ve ilkidir. İkincisi ise necasetten taharet diye tabir edilen vücudumuzun, elbisemizin yani bedenimizin, elbisemizin ve namaz kıldığımız mekanın, yerin, bu seccade olabilir veya secdeden ayak yerine kadar olan mesafe, namaz kılacağımız mesafenin zahiri kirlerden, zahiri pisliklerden, gözle görünen necasetten pak olması, temizlenmesi ve arınması lazım. Yani ne bedenimizde kan, işte necis diye tabir edilen idrar, e, alkol gibi şeylerin tenimizde olmam, olmaması gerektiği gibi e, bedenimizde, elbisemizde ve namaz kıldığımız yerde bu necasetlerden arınmış olması da namazın sıhhat şartlarındandır.
Üçüncüsü olarak da avret yerlerinin örtülmüş olmasıdır. Yani kişi eğer avret yeri açıksa, avret mahalli açık ise o kişinin namazı sahih değildir. Namazdan başlamadan önce o kişinin avret mahallini örtmesi de namazın sıhhat şartlarındandır. Erkeklerde avret mahalli göbek ile diz kapağı arasıdır. Yani göbeğin üstünden başlar, Şafii mezhebinde diz kapağının üstüne kadar, Hanefi mezhebinde diz kapağının altına kadar, göbeğin altından başlar, diz kapağının altına kadar erkekler için. Şafilerde ise göbeğin üstünden diz kapağının üstüne kadar erkekler için avret mahallidir. Bu belirtilen e, bedenin belirtilen bu mesafelerinden herhangi birisi eğer açık ise namazın sıhhat şartlarına engeldir. Kişi namaza başlamadan önce bu belirtilen yerlerin örtmesi namazın sıhhat şartlarındandır. Bütün bedenini örtmesi zaten edeptendir, adaptandır. İmkanı varsa bütün bedenini örtmesi lazım. Hani eli, yüzü ve ayakları hariç erkekler için bütün bedenini örtmesi daha uygundur. Sünnete uygun olan şeklidir. Namaza karşı olan edep ve adaba daha uygundur. Ama avret mahalli diye tabir edilen erkekler için göbeğin üstünden başlar, diz kapağının üstüne kadar Şafii mezhebine göre. Kadınlarda avret mahalli ise e, namaz için ve harici durumlar için e, el ve yüz hariç bütün bedenleri, saçları dahi, ayakları dahi Şafii mezhebinde kadınların avret sayılıyor. Ayakları açıkken kadınların namaz kılması uygun değildir. Özellikle Şafii mezhebinde. Sadece namaz içerisinde değil, avret mahalli diye tabir edilen yer ecnebi olan erkeklere karşı veya erkeğin avret mahalli diye tabir ettiğimiz yer ecnebi olan erkek ve kadınlara karşı da aynı şekilde görülmesi haramdır, haram teşkil eder. Ee, dışarıda da teşkil ettiği gibi namaza da engeldir. Tekrarlıyorum, Şafii mezhebinde erkeklerin avret mahalli göbeğin üstünden başlar, diz kapağının üstüne kadar. Kadınlarda ise el yüz hariç bütün bedenleri, saçları, ayakları dahil avret sayılır. Örtünmesi namazın sıhhat şartlarındandır. Üçüncüsü bu idi. Dördüncüsü ise kıbleye yönelmek yine namazın sıhhat şartlarındandır. Bizim kıblemiz şüphesiz ki Kabe-i Muazzama'dır, Beytullah'tır. Bütün Müslümanların namaz kılarken yönelmesi gerektiği yer orasıdır. İşte namazın dördüncü sıhhat şartı da kişi namaz kılmadan önce kıbleye yönelmesi ve kıbleye karşı namaz kılması da namazın sıhhat şartlarındandır. Beşinci ve namazın sıhhat şartlarından sonuncu olarak da vaktin girdiğini bilmesi ve namazın vaktinin girmiş olmasıdır.
Bütün namazlar vakitleriyle belirlenmiş olarak farz kılınmıştır. Bu ayet de sabittir. Estaizu billah, bismillah. İnne salate kânet alel müminine kitaben mevkuta. Şüphesiz ki namaz vakitleriyle belirlenmiş olarak müminlere, Müslümanlara farz kılınmıştır. Onun için kişi namazın vakti girmeden önce o namazı eda edemez. Örneğin öğle namazı zeval vaktinden sonra, yani güneş tam tepedeyken batıya doğru yarım saat sonra, yani batıya meylettikten sonra öğle namazı girer ikindi vaktine kadar. İşte bu vakit içerisinde öğle namazını eda etmesi lazım. Sabah namazı daha keza, ikindi namazı daha keza vakti girdikten sonra o namazın e, eda edilmesi lazım. Namaz bu belirlenmiş vakitlerin dışında kılınırsa o namaz eda olmaz. Artık kaza varsa kazası yerine geçmiş olur. Bizlerin de bir namaza durduğumuz zaman muhakkak ki o namazın vaktinin girmiş olduğunu bilmemiz lazım. Buna kani olmamız lazım. Buna inanmış olmamız lazım ve o vaktin girdiğine kesin emin olmamız lazım. Akşam namazı güneş battıktan sonra başlıyorsa eğer, biz güneş batımından önce akşam namazını kılmaya çalışırsak o namaz sıhhat şartları yerine gelmediği için o günün akşam namazının yerine geçmiş olmaz. Onun için bizlerin de beş vakit namaz ve cuma namazını kılarken mutlaka vaktinin girmiş olduğunu bilmemiz lazım. Beş vakit namazın zaten vakitleri hemen hemen Müslüman olan, ergenlik çağına girmiş olan bütün insanlar bilir. Takvimlerde işte günümüz teknolojisiyle hatta cep telefonlarına dahi indirgenmiştir vakitler. Buradan bakıp namazlarımızı ona göre eda edebiliyoruz. Cuma namazının vakti ise öğle namazının vaktidir. Öğle namazının vakti neyse cuma namazının vakti de aynıdır. Bu vakitlerin haricinde kılınan namaz, namazın sıhhat şartları yerine gelmediği için sahih değildir. E, o günün namazı yerine geçmiş olmaz. Namazın sıhhat şartları bunlardır. Aslında her ne kadar ismi sıhhat şartı olarak geçiyorsa da aslında namazın dışarıdan olan farzlarıdır. Olmazsa olmazlarıdır. Bir kimse namaz kılmak istiyorsa namazdan önce bu şartların hasıl olması şarttır. Hızlıca tekrarlıyorum. Ee, büyük abdestsizlik diye tabir ettiğimiz cunupluk ve küçük abdest diye tabir ettiğimiz namaz abdestinin mutlaka cunupluktan arınmış olması, küçük abdestinin de mutlaka alınmış olması, vücudumuzun, elbiselerimizin ve namaz kıldığımız yerin mutlaka necasetten temizlenmiş olması lazım. Zahiri kirlerden paklanmış, paklanmış olması lazım. Üçüncüsü ise avret mahallinin örtülmüş olması. Dördüncüsü kıbleye yönelmek. Beşincisi ise vaktin girdiğine emin olmak ve vaktin girdiğini bilmektir.
Bir de namazın içerisinde olan e, farzlar var ki biz bunlara rükün diyoruz. Rükün ve farz mana itibariyle aynıdır. Şart da mana itibariyle aynıdır. Biri dışarıdan olduğu, biri de içeride olduğu için birine şart, diğerine de rükün denilmiştir. Rükün namazın bir parçası, namazın fiilini meydana getiren, namazın namazı oluşturan şeylerdir. Bunlar da on üç tane diye geçiyor Şafii mezhebinde. Bunlardan birincisi niyettir. Niyetsiz hiçbir amel olmaz. İster namaz olsun, ister oruç olsun, ister zekat olsun, hac olsun, ümre olsun. Muhakkak ki bütün ibadetlerin başı niyetle başlar. Onun için namazın birinci e, rükünü, birinci içerisindeki birinci farzı niyet etmektir. Kişi kıbleye yöneldikten sonra namaz kılmaya niyet etmesi lazım. Tabi e, niyetin belli başlı e, şekilleri var. E, farklı ibadet düşüncesiyle e, niyet etmek var ki alimler şunu şu şekil tabir ederler. Derler ki ibadet kendi içerisinde farklı derecelere, yani niyetine göre farklı derecelere ayrılır. Kimisi vardır ki e, havas diye tabir edilen peygamberler, sahabe-i güzin efendilerimiz, e, arifi billah zatlar namaz kılarlarken şöyle niyet ederler. Ya Rabbi, sen ibadet edilmeye layık tek varlıksın. Ben seni yüceltmek için sana ibadet ediyorum. Secde edilmeye layık olan tek varlık sensin. Herhangi bir karşılık beklemeden, ne cennete girme umudu ne de cehennemden azat olma umudu olmadan sadece ve sadece Rabbi Zülcelal'a boyun eğme, ibadet edilmeye layık tek varlık olduğu için ona ibadet etme ki niyetin en büyük derecesi de budur. Bizler de namaza niyet etmeden önce havas diye tabir edilen peygamberlerin aleyhisselam, e, sahabe-i güzin efendilerimizin, arifi billah zatlarının yapmış olduğu bu niyet üzere eğer niyet edersek şüphesiz ki bu ibadetin en büyük derecesidir. Niyetin en büyük, en âli derecesidir. Hiçbir beklenti içerisinde olmadan, hiçbir karşılık beklemeden sadece ve sadece Rabbi Zülcelal'a tazim niyetiyle yapılan ibadet ki bu da ibadetin en büyük derecesidir. İkincisi ise şöyle tarif ederler niyeti. Bir karşılık bekleyerek yapılan ibadet. Yani cennete girme umudu, cehennemden azat olma umuduyla yapılan ibadettir ki böyle bir ibadet şekli vardır. Avam diye tabir edilen e, bizim gibi insanların yapmış olduğu ibadet şekli de budur. Bizler de cennete girme umudu, cehennemden azat olma umuduyla ibadet ederiz. Rabbi Zülcelal bu ibadeti kabul eder. Zira Allahu Teala estaizu billah bismillah men ca'e bi hasenetin felehu aşru emsaliha buyurmuştur. Kim ki bir iyilikle gelirse ben karşılığında ona on veririm. Bunun e, azı ondur. Çoğu için sınır yoktur. yedi bin, yetmiş bin, yedi yüz bine kadar bu hayır çıkar. Yeter ki insanın niyeti sağlam olsun. Allahu Teala yapılan ibadetin karşılığını verir. Onun için karşılık bekleyerek yapılan ibadet Sahihtir, yerini bulur. E, fakat önemli olan birincisi derecesi yüksek olan o ibadetin, ibadet içerisinden derecesi yüksek olan şekilde ibadet etmektir. E, bu birincisi kadar da olmasa Allah-u Teala bunun karşılığını verecektir. Bu öyle bir ibadet şekli vardır ve makbuldur. Üçüncüsü ise riya için yapılan ibadet ki buna ibadet demek bile yanlıştır. Kişi kendini muhafaza etmelidir. Kişi kendini böyle bir niyetten mutlaka alıkoymalıdır. Yani görsünler bilsinler diye yapılan ibadettir ki dinde buna ibadet demek bile yanlıştır. Yarın kıyamet gününde Rabbü Zülcelal sen kimin için namaz kıldıysan, kimin için oruç tuttuysan var git onun sevabını o sana versin deyip rahmet nazarından kovacaktır. İşte riya için yapılan ibadet, Allah cümlemizi muhafaza buyursun inşallah. Böyle bir niyet vardır. Böyle bir düşünceyle yapılan ibadet vardır. Ama ibadet demek belki yanlış bile olur. Allah-u Zülcelal böyle bir ibadeti kabul etmeyecektir. En büyük derece birincisinde anlatmış olduğumuz sırf Allah rızası için yapılan ibadettir. Kıymetli dostlar, bize ayrılan süre bugünlük bu kadar. Bir başka programda görüşmek üzere. En emin olan Allah'a emanet olunuz. Hoşça kalın.